Yabancı dilleri çok iyi öğrenebilsinler. Fen konularını da çok iyi öğrenebilsinler.
Atıf'ın bir sorusu vardı galiba.
Ben bir Anadolu Lisesi öğrencisiyim ve biz de fizik, matematik, kimya gibi dersleri İngilizce olarak görüyoruz. Bu yönden terimleri öğrenme konusunda bazı problemler çıkıyor. Mesela Türkçe öğrenim gören okullardaki arkadaşlarımız bileşik kelimesinin, karışım kelimesinin anlamlarını çok iyi öğrenebiliyorlar. Onlara bir yerden çağrışım yapıyor. Bileşmeden, karışımında karışmadan çağrışım yapıyor. En azından çorba karıştırmaktan bir de karışımın anlamını hatırlayabiliyorlar. Fakat mixture kelimesini kullandığımızda ya da solution kelimesini kullandığımızda ya da compound kelimesini kullandığımızda bize önemli bir bize bir çağrışım yapmıyor. Bizde mixture kelimesi yerine karışım kelimesini kullansak daha iyi olmaz mı?
Evet, bu bahsettiğimiz çapraşık ve mahsurları olan uygulamanın güzel bir örneğini veriyor arkadaş. Ve herhalde kendisinde ve arkadaşlarında böyle birçok örnekler vardır. Nitekim kendisi de yabancı dille eğitim yapan, galiba zannediyorum Anadolu Lisesi'nden olacak. Şimdi çeşitli uzmanlarla konuştuğumuz zaman, çeşitli öğrencilerle konuştuğumuz zaman hem ülkemizde hem ülkemizin dışında üzerinde durulan en iyi yabancı dil öğretme yöntemi ve bu arada fen ve diğer dersleri de gayet iyi öğretme yönteminin en iyi yolun bizde takviyeli yabancı dil eğitimi denen yolun olduğudur, üzerinedir. Yani burada bütün dersler her ülkede olduğu gibi kendi dilinde öğretiliyor. Yani bu bir hissiyat meselesi değil. Yani hamasilik meselesi değil. Bu çünkü kendi dilinde insan çağrışımı daha kolay yapabilir. Onunla ilgili. Ve ayrıca tabii kendi dilimizin